Ingmar Bergman'ın bin dokuz yüz elli yedi yapımı başyapıtı Wild Strawberries, Yaban Çilekleri, yaşlılık, yalnızlık, geçmişle hesaplaşma ve ölüm temalarını işleyen sinema tarihinin en derinlikli filmlerinden biridir. Film, yetmiş sekiz yaşındaki huysuz, inatçı ve başarılı bir bakteriyoloji profesörü olan Doktor Isaac Borg'un mezun olduğu Lund Üniversitesi'nden alacağı fahri doktora unvanı için Stockholm'den Lund'a gelini Marianne ile yaptığı yolculuğu konu alır. Fiziksel bir yolculuk olmasının yanı sıra bu seyahat, Isaac'in hayatını gözden geçirdiği ve geçmişiyle yüzleştiği derin bir içsel yolculuğa dönüşür. Film, Isaac'in ölümle ve kendiyle hesaplaşmasını gösteren saatlerin akrep ve yelkovanı olmayan bir cenaze arabası sahnesi gibi unutulmaz rüya sekanslarıyla başlar. Bu rüyalar profesörün bilinçaltı korkularını, pişmanlıklarını ve yalnızlığını sembolize eder. Yolculuk sırasında uğradıkları çocukluğunun ve gençliğinin geçtiği yazlık evde yaban çileklerini görmesiyle tetiklenen anılar Isaac'i geçmişe götürür. Bu anılar ilk aşkı Sara ile kaçırılan mutlulukları ve ailesiyle olan karmaşık ilişkilerini göz önüne serer. Stockholm'den Lund'a yapılan yolculuk, karakterin yaşam döngüsündeki son aşamayı, ölüme doğru ilerleyişi ve kişisel dönüşümü temsil eder. Yolda karşılaştığı otostopçular, üç genç ve evli bir çift, ona farklı hayat görüşleri ve kendi geçmişiyle ilgili ipuçları sunar. Filmin başlığında, başlığına adını veren yaban çilekleri, kayıp masumiyetin, geçmişin huzurlu, tatlı ve kısmen acı anılarının ve kaçırılan fırsatların güçlü bir sembolüdür. Bergman, Yaban Çileklerinde insan ruhunun en mahrem ve karmaşık yönlerini ele alırken, psikolojik, felsefi ve sanatsal katmanları ustaca iç içe geçirir. Filmin psikolojik ekseni, Isaac Borg'un soğuk, mesafeli ve bencil karakterinin nedenlerini ve geç kalmış bir öz dönüşüm çabasını inceler. Isaac, duygusal soğukluğu ve mesafeyi hayatı boyunca kendisini incitmekten koruyan, incinmekten koruyan bir savunma mekanizması olarak kullanmıştır. Oğlu Evald'ın bile ondan nefret ettiğini öğrenmesi, bu mekanizmanın onu ne kadar yalnızlaştırdığını acı bir şekilde gösterir.
Bergman'ın rüya sekansları Carl Gustav Jung'un kolektif bilinç dışı ve gölge arketipini çağrıştırır. Özellikle rüyadaki mahkeme sahnesi Isaac'in kendi vicdanı tarafından yargılanmasıdır. Sınavda başarısız olması mesleki yetersizlik ve karısının aldatma sahnesiyle yüzleştirilmesi kişisel başarısızlık ve onun maskesinin yani personasının ardındaki güvensizliklerini ve yaşamdaki sevgisizliğini ortaya çıkarır. Annesiyle yaptığı ziyaret Isaac'in soğukluğunun kaynağını anlamasını sağlar. Annesinin de katı ve yalnız bir figür olması huysuzluğun bir aile mirası olduğunu ve bu döngünün oğlu Ewald'a da geçtiğini gösterir. Gelini Marianne ise bu duygusal zinciri kırmak isteyen tek karakterdir. Film bir ım, varoluşsal sorgulama metnidir. Ölümün kaçınılmazlığı karşısında bireyin hayatına anlam verme çabası aslında filmin merkezidir. Isaac'in yolculuğu yaklaşan ölümle bir randevudur. Filmin açılışındaki rüya, ölümlülüğünün somut bir imgesi olarak karşısına çıkar. Bu yüzleşme onu hayatının muhasebesini yapmaya zorlar. Film, şimdiki zaman, geçmiş ve rüyalar, anılar olmak üzere üç farklı zaman düzleminde ilerler. Isaac'in anıları isteksizce, yani Ber- Bergson'un e, istemsiz bellek kavramı, Yaban çilekleri imgesiyle tetiklenir. Geçmiş bir nostalji sığınağı değil, bugünkü yalnızlığının kaynağını gösteren bir yargı alanıdır. Isaac'in karakteri sevgisizliği ve mesafeyi bilinçli bir seçim olarak kabul eder. Ancak filmin sonunda bunun ağır bir bedel olduğunu anlar Isaac. Hayatın son demlerinde dahi değişimin ve sevgi dolu bir bağ kurma arayışının mümkün olduğunu görerek felsefi bir umut ışığı yakar. Yaşadığı ceza rüyasında söylenen her zamanki gibi yalnızlıktır. Bedel budur. Bergman sanatsal üslubuyla bu derin temaları görsel bir şiire dönüştürür. Özellikle rüya ve anı sekanslarındaki keskin, yüksek kontrastlı siyah beyaz sinematografi, İsveç yazının aydınlığını Isaac'in iç dünyasının karanlığıyla tezat oluşturacak şekilde kullanır. Isaac'in yüzündeki yakın plan çekimler karakterin iç çatışmasını ve kırılganlığını izleyiciye doğrudan aktarır.
Film sembollerle de örülüdür. Akrep ve yelkovan olmayan saat aslında zamanın Isaac için durduğunu veya bir anlam ifade etmediğini, ölümün fizik ötesi bir gerçeklik olduğunu simgeler. Yaban çilekleri mesela, yitirilmiş mutluluğun, geçmişin tatlı acı anılarının kalıcı simgesidir. Ayna, Isaac'in ilk rüyasındaki aynasız görüntü, kendini görememe, yabancılaşma ve kimlik kaybı temalarını vurgular. Yaban Çilekleri, Bergman'ın kişisel krizlerinden ilham alarak yazdığı, hastanede kaldığı bir dönemde yazmıştır. Bu nedenle hem evrensel hem de son derece samimi bir yapıttır. Isaac Borg'un hikayesi seyirciye geç kalmış sayılmazsın mesajını fısıldayan, huzur ve sevgi arayışına dair sanatsal bir vasiyet niteliğindedir. Bergman'ın Yaban Çilekleri filmi benim için sadece bir sinema eseri değil. Aynı zamanda insan varoluşunun acı tatlı bir meditasyonu. Geçmişle, geçmişle yüzleşme ve affetme üzerine yazılmış derin bir görsel şiir. Bu filmi bir sanat eseri olarak ele alırken onun içsel yolculuk anlatımındaki evrensellik ve yaşlılık psikolojisine getirdiği çarpıcı yorum dikkatimi hayli çekmiştir. Benim şahsi görüşüme göre Yaban Çilekleri en başta Bergman'ın kendisinin büyük bir itirafı ve kendini iyileştirme çabasıdır. Filmin baş kahramanı Doktor Isaac Borg, mesleğinde zirvede, saygın ancak kişisel ilişkilerinde tamamen başarısız, duygusal olarak donmuş bir adamdır. Bu karakter Bergman'ın kendi soğukluğu, sanatsal narsizmi ve çevresiyle kurduğu mesafeli ilişkiler hakkında duyduğu yoğun suçluluk duygusunu yansıtır. Isaac'in soğukluğu bir kusurdan çok hayata karşı geliştirdiği trajik bir hayatta kalma mekanizmasıdır. O incinmekten o kadar korkmuştur ki duvarları örerek kendisini sevgiyi alıp vermenin getireceği tüm risklerden yalıtmıştır. Bu yalıtım filmin sonunda onu dayanılmaz bir yalnızlık cezasına mahkum eder. Filmin en çarpıcı yanı zamanı kullanış biçimi. Bergman doğrusal zaman akışını parçalar ve Isaac'in iç dünyasının mantığına göre yeniden inşa eder.
Yolculuk, Isaac'i sürekli olarak şimdiki zaman, yani gelini Marianne ile arabada, geçmiş, yazlık evdeki anılar ve bilinç dışı, rüyalar, kabuslar arasında hareket ettirir. Geçmiş bir nostalji durağı değil, yargı kürsüsüdür. Isaac rüyalarında gördüğü sınavda başarısız olur çünkü hayatın temel dersi olan sevgi ve merhametten kalmıştır. Saatlerin yelkovanı olmayan o unutulmaz rüya mesela sadece ölümün yaklaştığını değil, aynı zamanda Isaac'in zamana karşı duyarsız ve hayatın anlamından yoksun yaşadığını da gösterir. Mahkeme sekansında Isaac'in yalnızlık ile cezalandırılması, Bergman'ın varoluşçu felsefesinin kalbindeki acı gerçekliktir. İnsan kendi seçimlerinin ve merhametsizliğinin sonucunda yalnız kalır. Yaban Çilekleri sadece çocukluğun masumiyetini değil, aynı zamanda kaçırılan şansı ve alternatif bir hayatı temsil eder. Isaac'in Sara'yı kuzeni Siegfried'e kaptırdığı an, duygusal olarak geri çekilme kararını verdiği an olabilir. Çileklerin tadı, geride bıraktığı ve bir daha asla erişemeyeceği samimi duygusal sıcaklığı sembolize eder. O tatlı ama ulaşılamazdır. Sinematografik açıdan film, Bergman'ın görsel imzası olan yüksek kontrastlı siyah beyaz estetiğiyle o bütün duygusal yoğunluğu maksimize eder. Isaac Borg'un yüzü filmin en güçlü görsel öğesidir. Bergman'ın kamerası, Borg'un yaşlı, çizgilerle dolu yüzünü bir topografya haritası gibi okur. Her kırışıklık bir pişmanlığı, bastırılmış bir duyguyu veya kaçırılmış bir anı anlatır. Bu yakın planlar izleyiciyi Isaac Borg'un ruhunun en karanlık odalarına davet eder. Gelini Marianne, Isaac'in vicdanını ve kurtuluş ihtimalinin sesi olarak işlev görür. O, Isaac'in soğukluğunu ve bencilliğini cesurca yüzüne vuran tek kişidir. Marianne sadece Isaac'in değil, aynı zamanda oğlu Evald'ın da duygusal donukluğunu kırmak için dışarıdan gelen sevgi ve merhamet eli gibidir.
Yaban Çilekleri, Isaac'in Lund'a ulaştığı ve fahri doktora unvanını aldığı anla fiziksel olarak sona erer. Ancak gerçek ödül akademik bir ünvan değil, kendiyle barışmış olmasıdır. Filmin sonunda Isaac kendisini çocukluğunun mutlu ve huzurlu anılarıyla dolu bir kumsalda anne ve babasını uzaktan sessizce otururken görür. Bu basitçe bir anımsama değil, kabullenme ve içsel huzura ulaşma anıdır. Artık korkularının ve pişmanlıklarının gölgesi altında değildir. Kendini ve hayatını olduğu gibi affetmiştir. Ve bu çok zor yani bunu bunun bu, bu konunun böyle işlenmiş olması müthiş. Yani o yüzden kesinlikle filmi kaçırmayın. Yani hayatı olduğu gibi affetmek müthiş. Ya bu film izleyici kendi hayatının muhasebesini de yapma zorunluluğu hissettirir. Hayatının sonunda geriye dönüp baktığında seni ısıtacak kaç yaban çileği tadı biriktirdin sorusunu soran kalıcı ve derin bir sinema deneyimi. İyi seyirler.